Merhaba arkadaşlar. Bugün bildiğiniz gibi Perşembe günü A101'lere sevkiyat geldi Hot Wheels A kolisinin. <clears throat> İşte oradan aldığım arabaları inceleyeceğiz. İlk olarak Ford Mustang Dark Horse'tan başlayalım. Bence çok güzel bir araba. Plak çok detaylı bir araba. Galiba bu Premium'dan dönmüş. Böyle ben de aynı bir tane de A101'de geçen BİM'e gelmişti ya, ama aynı hali var işte. Karşılaştırabiliriz. Gördüğünüz gibi aynı sayılabilir. Bakayım şey aynı mı? Yani gayet güzel bence. Farlar yapılmış. Yan aynalar yani 10'da 11 regular. Harika. Bunu envanterimize ekliyoruz. Sırası sonra Subaru Impreza. Ben bu arabayı çok istiyordum arkadaşlar. Arkada şey yok ama farı. Yan ayna ve ön farı harika. Valla çok istediğim bir arabaydı. İyi ki buldum. İyi oldu. Diğer arabaya geçelim. Diğer araba Bugatti Bolide. Bundan Hunt'ta 4-5 tane buldum. Subaru'dan da 2 tane buldum. 4-5 tane buldum. 2 tanesini de aldım. Fazla almaya gerek yok. Çok detaylı bir regular. Gördüğünüz gibi farlar yapılmış. Şu logo yapılmamış galiba. Bir tek şurada far ama buraya koymamışlar. Stop detayları da fena güzel. Yani böyle bir arabayı stop yapmasaydın olmaz zaten. Böyle koyalım. Sıradaki arabamız Tesla Cybertruck. Valla ben hoşuma çok gitti yani elime alınca niyeyse. Çok güzel bir araba. Bakın far değil aslında bunlar da. Yani şey ne yapmışlar. Normal bu arabanın farı şurada falan, şu aşağıda falan oluyor. Ama gayet güzel bir regular bence yani. Ben bu arabayı bayağı istiyordum ve olmasına çok sevindim. Arka farı da yapmışlar. Gayet iyi. Ardından sonra Nissan Skyline R32 ile devam ediyoruz. Bu arabayı aslında A101'de bulmadım ama bizim kırtasiyeye gelmiş. A kolisi gelmiş. 190 liraya satıyor adam bunu yani. Pahalı bir tık. Bence çok güzel bir araba. Zaten Skyline'ları çok seviyorum. Arka stop detayları, şu R logosu, GTR logosu yapılmış. Şurada Skyline yazıyor. Gayet güzel bir araba. Önü yapmamışlar. Kötü olmuş. Aynalar da var. İyi işte, idare eder. <laughs> Yani idare eder mi? <laughs> Sonra Ardından işte iki tane daha bundan var. Şöyle alalım. Sonra sırada Toy Shop AVM Hunt'tan bulduğum arabalara geçebiliriz. Bunu Toy Shop'ta buldum. Adamlar, ben şeyde fark ettim. Orada şeylerin olduğu yerde, kargoların yani sevkiyatların orada buldum. Yani hiç açılmamıştı. Biz açtık. İçinde iki tane Pagani vardı. İki tane de Bugatti vardı. Ben iki Bugatti'yi de aldım. Gayet sevdim. Keşke şey mi alsam şimdi diye düşünüyorum. Sonra orada bir tane de E kolisi vardı. E kolisinden de baktım biraz. Miura'yı buldum, Lamborghini. Keşke Mercedes'i bulabilseydim. Şimdi bir de ek olarak şöyle bir tane TH buldum. Bakın TH. Ve aynı zamanda bu error, gördüğünüz gibi iki tane kartonet var arkasında. Bakın. Aynı kartonet yani. Aynı, büyük ihtimal onu da şöyle çıkartmaya çalışsak şurasında TH yazar. Bak, görebiliyor musun? Aynı şey araba. Yani gözükmüyor ama tam. Buradan açalım. Bak şurada ucunda. Hop, nette kamera nette. Aynen, bakın. Yine Melody mor rengi. İşte bu kadardı. Hadi kendinize iyi bakın. İyi huntlamalar. Bay bay. Ha bu arada biz bay bay. Neyse şu arabayı da gösterelim madem. Devam edelim biraz. Sonunda Civic EF de buldum ama almadım, zaten bende vardı. Sonra bir tane bundan buldum. Bunu da almadım bulduğumda. Sonra bir de McLaren F1 vardı, onu da almadım. Hadi bay bay. Para çok ya.